Merhabalar, klişeler, mitler ve efsaneleri konuşacağımız Nerede O Eski Günler podcast serisinin ilk programına hoş geldiniz. Ben Cenk, arkadaşım Emre ile birlikte karşınızdayım. Merhabalar Emre.
Merhaba Cenk.
İlk olarak çok kısa bu podcast serisinde tam olarak neyi konuşacağız? Kısaca bundan bahsedersek çok açıklayıcı olur diye düşünüyorum. Programımızın genel amacı, tam olarak neyi yakalamak istiyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz seni?
Ya şöyle, şimdi biz seninle bu podcast serisine başlarken kafamızda zaten hani daha önce de birçok kez sohbet ettiğimiz tarihin, zamanın çeşitli trend topikleri diye biz onu adlandırmıştık. Öyle temalar vardı. Hep bunları konuşuyorduk. Şimdi bizim amacımız şu. İnsanların nostaljiye karşı büyük bir tutkusu var. Özellikle bu sosyal medya mecralarının gelişmesiyle beraber insanlar işte geçmiş anılarını işte çeşitli kanallarla ifade ediyorlar. Eskiden <laughs> YouTube'da bilmiyorum şarkı altlarına yorumlar olur mesela. İşte 90'larda Mirkelam'ın bir şarkısı olur. Altında ne güzel günlerdi falan yazarlar böyle. Öyle bir kitle vardı. Sonra tabii Facebook'lar çok yaygınlaştı. Ardından Twitter geldi. Şimdi eskiye dair özellikle mesela 90'lara dair büyük bir nostalji var. İnsanlar daha eski günlerin daha güzel olduğunu düşünüyor. Biz de şöyle düşünüyoruz. Sen de hemen hemen böyle düşündüğünü biliyorum. Geçmişin güzel tarafları olduğu gibi kötü tarafları vardı. Yani bugün yaşadığımız dönemden daha kötü, daha insanların zorluklar yaşadığı alanlar vardı. Ve aslında geçmiş o kadar güzel değildi. Biz de bu podcast serisinde temel hedefimiz çeşitli temalar vasıtasıyla tabii ki bilgi verici bir akış istiyoruz. Yani bilgi vermeden hani sadece muhabbet, sohbet değil. Belirli o döneme ait trend topik diye şu anda güncel olan ifadeyle ifade edersek şu anki o zamanki dönemin önemli temaları eşliğinde biz derdimizi anlatmaya çalışacağız. Temel amacımız bu. Yani geçmişi bir nevi deri kazı, geçmişe nostalji kazısı yapacağız ama bizim derdimiz geçmişi olumlamak değil. Geçmişi sadece objektif bir şekilde değerlendirmek diye ben kendi adıma özetleyeyim.
Zaten objektif bir şekilde değerlendirdiğimiz zaman o kadar güzel olmadığını görüyoruz diyeceksin değil mi o zaman? Öyle mi?
Aynen ya öyle. Yani zaten hani tabii ki insanlar işte hep yaşadıkları dönemin en ulaşılmaz, en erişilmez, işte hep derler ya işte 99 jenerasyonu her şeyi yaşadı. Şimdi mesela gençler öyle diyor. İşte biz de öyle diyorduk. Yani biz de daha eskici, biz ikimiz de 30'una merdiven dayadık. Yani biz de işte kendi dönemlerimizin çok daha böyle enteresan geçtiğini, ilginç olduğunu düşünüyoruz ama aslında öyle değil.
Bu şeyin ben çok bu arada bu podcast serisinde böyle acayip derecede kültür mültür falan işlerine girer miyiz bilmiyorum. Daha çok geçmişten bahsedeceğiz. Bizim ortak temamız geçmiş. Biraz ismimiz de algı ve algı.
Ve algı. Ve algı.
Evet.
Yani geçmiş algısı aslında.
Ve algı.
Yani geçmişi o
O nedenle bu kültürel meseleye çok girmeyeceğiz ama ben çok da böyle bir film manyağı bir adam değilim. Şimdi söyleyeceğim şeyi açıklamak için bu cümleleri söylüyorum. Ama bir filmden örnek vereceğim. O nedenle şimdi yani daha programın Bismillah başında böyle bir filmden örnek verildi program öyle bir program olacak demesin kimse. Ama bu bahsettiğin şey şeyde var. Bu Woody Allen'ın Midnight in Paris diye bir filmi var. İzledin mi? Paris'e gittim.
İzledim.
Orada da işte aslında bunu işliyor. Her dönem bir önceki La Belle Époque dedikleri işte ya da böyle altın çağ dedikleri, en güzel dönem dedikleri döneme sürekli bir metiyeler düzme durumları var insanların. Yani o o kadar geçmişe gidiyor ki bir yerden sonra artık bu yani Rönesans'a kadar varabilir aslında.
O filmde çok güzel işliyor onu, haklısın.
Ama bir şey var yani bir yeniden yazım var sanki orada. Bir anlatının yeniden kurulması gibi bir şey var.
Üç cümle okuyabilir miyim öncelikle? Bir soru soracağım ardından.
Tabii tabii dinliyorum.
Üç cümle okuyorum. Bunu İstanbul Baro Başkanı bir zaman diliminde söylüyor. Şimdi ilk önce cümleleri okuyorum. Bugün Türkiye'deki adalet dağıtımı iflas etmiştir. İnsanlarımız artık uğradıkları haksızlıkların giderilmesi için yargıya güvenmiyorlar. Tam tersi yargıya haksızlığı arttıran bir unsur olarak görüyorlar. Çünkü davalar çok uzuyor. Sence bu hangi yıl söylenmiştir?
Hangi yıl ve yani hangi başkan olduğunu bilemiyorum.
Ya şöyle diyeyim, tahmin etmene gerek yok.
Evet.
1988. Şimdi şu üç cümleyi bugün de aynı şekilde söyleniyor. <laughs> Bugün de herkes aynı cümleleri söylüyor. Ama 1988 koşullarında da hukuka eleştiriler vardı ki muhakkak doğruluk payı çok yüksek olan eleştirilerdir. Ama dediğim gibi yani Türkiye gibi ülkelerde özellikle hani 32 sene önce de hemen hemen aynı tonda aynı ifadeler kullanılıyor yani. Çok bir şey değişmiyor.
Bunu 58 yılında da söylerdi bir baro başkanı diye düşünüyorum ben.
Muhakkak. Hele o yıllarda aslında dil çok daha böyle şeydi, sert. Yani Mendereslerin biliyorsun, İnönülerin tartışmaları, birbirlerine hakaretleri falan acayip seviyede.
Evet.
Ama tabii onlar şu an tarihin tozlu raflarında kalan cümleler diyebiliriz.
Pekala, şimdi biraz böyle bu programın, bu ilk programın konusuna girmek istiyorum ben. İlk programımızın konusu İstanbul özelinde. Yani İstanbul'un gece hayatının tarihi diyebiliriz değil mi? Bu şekilde özetleyebiliriz yani üç kelimeyle.
Ya şöyle, özet öyle doğru diyorsun. Bir boyutu da şu var. Şimdi biz İstanbul'un gece hayatı nasıl değişti? İşte bizim çok yakalayamadığımız bazı eski gelenekler var. Örnek veriyorum gazino. Çok ünlü bir kelime. Gazino kültürü falan ama biz çok temas edemedik. Yani yaş olarak. Yok.
Diskotek de öyle değil mi?
Diskotek de öyle. Yani biz birçok şey kaçırdık. Hani şimdi ne diyebiliriz? En trend eğlence yerleri gece kulübü olarak mı adlandırılıyor? Yani bar falan.
Evet.
Hani daha böyle
Gece kulübü. Gece kulübü diyelim.
hatta biliyorsun daha butik şeyler oldu. Bizim derdimiz tabii burada kültürel bir panoramayı çizmek. Yoksa yani magazin falan <laughs> yapacak halimiz yok yani. Seren Serengil çıktığı Stardust gazinosunu falan çok derinlemesine analiz falan etmeyeceğiz ama bizim derdimiz daha çok kültürel anlamda özellikle Türkiye'de ve tabii özelinde İstanbul, çünkü işin mabedi burası. Hatta oranın da bir spesifik semti var. Onu da vurgulayacağız zaten. İstanbul'un eğlence hayatı ve onun sosyal hayatı etkisi ki hikayeleri anlatmaya başladıkça da çok enteresan etkileşimler çıkacağını düşünüyorum. Ve bir şey diyeyim, bir başlangıç noktası seçmemiz gerekiyordu tabii. Biz de hani bunu şey olarak düşündük seninle. Cumhuriyet'in kuruluşu, işte yani Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu ve tabii işgal yılları. İstanbul'un işgal yıllarını kerteriz olarak aldık diyebiliriz.
Bir öncesi. Yani Cumhuriyet Kuruluşu'nun bir öncesi diyorsun.
Aynen, yani 1918. Bu arada İstanbul'un işgal yılları 1918 ve 1923 yılı arasıdır. 4 yıl 10 ay.
Yani 4 yıl 10 ay İstanbul müttefik devletler tarafından de facto olarak işgal altında denebilir. Bu pek biliyorsun zikredilmiyordu. Son yıllarda artık böyle Murat Bardakçılar falan konuları daha çok konuştu. İlber Ortaylı falan, hatta ben hatırlıyorum bir tarihin arka odasında net bir şekilde söyledi yani. Ve çok güzel kitaplar da var. Bir tane söylemek istiyorum. Bilge Kris diye bir yazarın kitabı var. İstanbul Belediyesi de onun bende iletişimden çıkan kitabı vardı. Daha geniş ve daha böyle haritalarla falan olan daha güzel bir baskısını yaptı. Bir de Turan Akıncı diye Remzi Kitabevi'nden bir kitap çıktı. O da işgal yıllarını anlatıyor. Onlar güzel, o yılları anlamak için önemli eserler diye düşünüyorum. İstersen başlayalım.
Başlayalım. Murat Bardakçı demişken çok kısa bir şekilde bir cümleyle onun güzel bir şeyi var, ifadesi var. Bu İstiklal Caddesi. Tabii onlara gireceğiz biraz da. Hani İstiklal Caddesi'ni, Galata'yı falan övenler için biraz da böyle sert bir dille bir ifadesi var. Ya o ahlaksızlığın kol gezdiği yerde niye eski <laughs> zamanlarını övüyorsunuz falan diye, hatırlıyor musun o ifadeyi?
Ya şimdi tabii biz Murat Bardakçı'yı çok dinledik. Şu anda da biliyorsun Twitter'da Pelin Batu'ya yaptıkları mobbinglerle, ama ya o yıllarda işte 2010'lu yılların başındaydı program.
Evet.
Biliyorsun akşamları hep izlerdik gece, cumartesi geceleri. O dediğine katılıyorum. Zaten özellikle Cumhuriyet'in kurucu kadrosu ve orada önemli görev alanlar Yakup Kadri gibiler işte Sodom Gomorra'ları falan anlatıyorlar ya.
Evet.
Orada yani işgal devletine, işgal askerlerine karşı verilen tavizler diyeyim. O eğlenceye, o curcunaya ortak olan insanlara çok sert eleştiriler var o jenerasyon tarafından.
Ya Yakup Kadri'nin mesela ben hatta sana çok fazla böyle okuduğumda Yakup Kadri'nin Ankara romanını okuduğumda sana pasajlar atıyordum, hatırlıyor musun bilmiyorum.
Çok iyi. Çok iyi kitap mesela.
Yani şimdi orada da mesela şey var. İstanbul yani şey bir yer. Ne de işte Sodom Gomorra diyorsun ya. Yani İstanbul artık böyle köhne bir yer, yeni bir şey kuruluyor Ankara'da. Yeni bir, tabii orada eleştirileri de var. Yani daha sonra işte o kurucular arasından işte cesur yürekli askerlerin dönüştükleri, işte ihalelere daldıkları falan gibi eleştiriler de yapıyor Yakup Kadri. Çeşitli uluslararası aktörlerle. Ama orada da ben biraz görüyorum, evet, İstanbul'u sürekli böyle bir şey bozuldu diye dışlama, yeni böyle ütopyalar arama durumu var benim gördüğüm kadarıyla, değil mi?
Ya orada şöyle işte yeni bir devlet kuruluyor ve İstanbul kirlenmiş. Dediğin şey doğru. Neden kirlenmiş? İşte hem orada eleştiri şudur. Cumhuriyet'in ilk kadroları işte Osmanlı'nın bakiyesi olduğu için ve hani İstanbul hükümetinin o süreçte yaptığını yanlış olduğunu düşündükleri için o dönem İstanbul, hatta Atatürk biliyorsun yani Mustafa Kemal 1927'ye kadar gelmiyor yani İstanbul'a.
Gece geliyor diye bir şey var. Mesela gündüz gelmiyor, şehre gece gidiyor falan. Daha sonraki dönemde de.
Olabilir.
Bir dönem öyle bir durum var.
Onu duymadım ama yani düşün ilk yıllarında gelmiyor bile yani. Ve zaten o mimariye çok yansıyor.
Evet.
Onu da aslında onu da anlatacağız bir yandan. Şöyle yansıyor. Şimdi Cumhuriyet'in ilk kadrosunun tek amacı Ankara'yı bir şehir yapmak, bir kent yapmak. Ve bütün mimari açıdan yatırım buraya yapıyorlar. Hep dertleri bu.
Modern bir. Yani bu Brezilya'da sanırım aynı örneği var. Yani orada da aynı şekilde böyle merkezi, hatta mimarisi de çok benziyor.
Hani Ankara'yla modernist bir bakış açısıyla inşa ediliyor.
Yani ilk amaç Ankara'yı, ki bence Yakup Kadri'nin senin de söylediğin Ankara kitabı mükemmel bir kitap bu anlamda. Yani o algıyı, bir de o yıllarda yazıldığı için kitap, hatta kitabın geleceğe bir projeksiyon tuttuğu yer var.
Evet.
1940'lı yıllarda nasıl bir insan, nasıl bir kitleyi idealize edilen kitleden de bahseder. O kitleye ulaşılamamış tabii vesaire. Ama o Atatürkçü ve Cumhuriyet kuşaklarındaki Atatürkçü o yıllardan sonra, yani bu zamana kadar da gelen daha eski jenerasyonlarda o hayal hep var. Yani hep böyle bir o ülküyü güden insanlar var işte vesaire. Bu Ankara'da bunun en önemli simgesel metafor, yani en önemli simgesi diyebiliriz. Daha sonra zaten Ankara'dan sonra 1940'lı yıllarda özellikle Lütfi Kırdar'ın vali ve belediye başkanı olmasıyla o iş İstanbul'a geliyor. Hatta biliyorsun Henri Prost diye çok ünlü bir mimar vardır.
Evet, evet.
Oraya da işte İstanbul'u zaten 1940'lı yıllardan itibaren de bu sefer İstanbul'a yatırımlar başlıyor. İşte çeşitli yapılar yapılıyor. Bu yapılardan birini de zaten az sonra anlatacağım. Gazino ile alakalı bir yapılar yapılıyor. Şimdi işgal yıllarıyla ilgili ben şöyle anlatayım. İşgal yıllarında eğlence... Bu arada aslında anlatacağımız şey Türkiye özelinde anlatıyoruz ama Pera ve Galata diyebiliriz herhalde, değil mi?
Evet, buraya girmeden bir şey daha verelim. Benim sevdiğim bir kitaptır. Tanıl Bora'nın editörlüğünde çıkan Sayfiye diye bir kitap var. Bu bizim konuştuğumuz bağlamdan kopmadan onu da hemen bir belki dinleyiciler arasında merak edip okumak isteyenler olabilir. O Sayfiye'de de işte bu sayfiye kültürü falan inceleniyor. Orada da mesela şeyden uzun uzun bahseden makaleler var. Çok uzun yıllar boyunca yeni Türk Cumhuriyeti'nin, hani yeni genç Türk devletinin bütçesi daha çok Ankara'ya harcanıyor. Ama mesela çok uzun bir dönem İstanbul'daki belli yollar toz toprak içinde mesela. Hiçbir yatırım yapılmıyor. Ya artık İstanbul'dakiler de şey yapmaya başlıyorlar. İstanbul ahalisi diyelim. Yani çünkü birçok bürokrat, işte bakan, bürokratlar diyelim, işte askeri elit falan Cumhuriyet'le birlikte Ankara'ya taşınıyor. Bankalar Ankara'da artık. İşte yeni bankalar da kuruluyor falan. Ama İstanbul'da kalanlar, <laughs> İstanbul'da kalmaya diretenler veya yaşamak durumunda olanlar şikayet ediyorlar sürekli. Abi şuranın yolu hala yapılmadı gibi. Bu senelerce devam ediyor. O mesela Sayfiye kitabında biraz bu meseleler de okunabilir. Şimdi sen başladın yavaştan Pera ve Galata diye. Yavaştan bir başla ama bu konuştuğumuz birkaç vurucu noktadan başlarsan çok daha iyi olur. Hem sürenin doğru kullanımı açısından. Vurucu noktalardan başlayalım abi. Pera ve Galata, işgal yılları.
Ya Pera ve Galata'yı sen de oraları iyi biliyorsun, o bölgeyi. İşte nereye biz şu anda referans veriyoruz? İstiklal Caddesi yani.
Evet.
Değil mi? Beyoğlu kısacası. Hatta Grand Rue de Pera mıydı? Oranın
Grand Rue de Pera sanırım. Bu Frankofon arkadaşlar daha iyi bilirler.
yani İstiklal Caddesi zaten onun işte Fransızca aynen.
Büyük, Büyük Pera yolu.
O sonra 1927 yılında İstiklal Caddesi ismi veriliyor. Zaten verilme sebebi de işte savaşın kazanılması ve işte o dönem orada kimler var işgal yıllarında? İşte daha eskiden de hep gayrimüslim diyeceğimiz kitleler var işte. Belki Levantenler, Rumlar işte vesaireler var. Ve Ticaretin ve eğlence yerlerinin, özellikle eğlence yerlerinin en baskın olduğu ve İstanbul'un hani bu anlamda merkezi kabul edebileceğimiz bir yer. Tabii orada önemli mekanlar da var o yıllarda, işgal yıllarında. Ardından isim değişikliği İstiklal Caddesi olarak şey yapılıyor. Şimdi ben birkaç önemli tarihi mekandan da bahsetmek istiyorum açıkçası. Bunlardan biri önemli yer olarak söyleyeceğimiz yerlerden biri mesela Pera Palas diyebiliriz. Pera Palas neden önemli?
Hı. Meşhur Pera Palas.
Aynen. Pera Palas neden yapıldı? 19. yüzyılın sonunda Orient Express, o ünlü <laughs> Agatha Christie'nin de romanı var biliyorsun.
Hı.
Oradan Pera Palas'ı insanların, özellikle Fransız menşeli insanların kalabilmeleri için yapılmış bir yer, mekan ve İstanbul
Ama sadece konaklamak için değil. Yani orada bir sosyal işte bir eğlence değil mi? Bir kolektif.
balo kokteylleri merkezi deniyor. Yani balo ve kokteylleri merkezi. Hatta İstanbul'un en büyük balo salonu burada deniyor.
Hı hı.
Öyle bir özelliği var Pera Palas'ın. Pera Palas bu anlamda sosyetenin ve işte o dönemki seçkin kitlenin en çok gittiği yerler olarak gözümüze çarpıyor.
Hı hı.
Pera Palas'ın bir sahibi var. Çok ilginç bir hikayesi var. Ona da çok değinmek istiyorum. Adamın adı Prodromos Bodosakis. Yani Bodosakis adı üstünde zaten Rum.
Hı.
Şimdi bu adam 1923'te Pera Palas'ın sahibi. Ancak daha sonra savaş kaybedilince biliyorsun mübadele yapılıyor. Yunanistan'daki Müslümanlarla buradaki İstanbul üzerinde özellikle Rumlar oraya gidiyor falan.
Rumlar.
Gidiyor ve ardından bizim buranın sahibi olan, yani Pera Palas'ın sahibi olan Bodosakis de giden insanlar arasında ve bu adam
Bu arada kusura bakma kesiyorum. 1895'te açılış balosu yapıldı. Yanlış mıyım?
doğru bilgi.
Tamam.
1895'te başlıyor. Zaten Pera Palas en eski şey, yani bu bağlamdaki en eski yerleşke herhalde.
Hı hı.
Şu anda da devam ediyor yani aktif olduğunu düşünürsek. Bodosakis daha sonra gidiyor ve daha sonra işte devlet, işte zaten biliyorsun orada çok enteresan bir hikaye var. Onu zaten sermaye değişimi oluyor.
Hı.
Yani gayrimüslimlerin elinde olan birçok ticari yapı vesaire sermaye değişimi oluyor ve Cumhuriyet'in seçkinlerine geçiyor.
Evet.
Cumhuriyet'in belirlediği, tabii bu bambaşka bir tartışma konusu. Bunun tabii daha sonra çok enteresan süreçlere de yol açacak. Biliyorsun işte varlık vergilerinden tut başka şeylere kadar 6-7 Eylül olayları falan gibi.